Bebekler sadece REM ve non-REM uykusuna sahip değil. Yeni doğan bebeklerde belirsiz uyku adı verilen üçüncü bir uyku evresi daha var. Peki bu evre neden önemli? Belirsiz uyku REM ve non-REM arasında bir geçiş evresidir. Bebeklerde gülümseme, yüz hareketleri, emme refleksi ve ani sıçramalar görülebilir. Sinir sisteminin olgunlaşma sürecinin bir parçasıdır. Uyku düzeni 3. aydan itibaren netleşmeye başlar ve belirsiz uyku giderek azalır. 0-3 ayda belirsiz uyku çok yaygındır. Birçok ebeveyn bu belirsiz evreyi bilmediği için bebeğin verdiği bu tepkilerde müdahale edebiliyor. 3-6 ay uyku döngüleri olgunlaşır, belirsiz uyku azalır. 6. aydan sonra bebekler yetişkinlere benzer uyku döngülerine geçer. Eğer bebeğiniz uyurken sık sık hareket ediyor, yüzünü ekşitiyor veya hafif uyanıyor gibi görünüyorsa merak etmeyin. Bu tamamen normal ve gelişimin doğal bir parçası. Siz hiç bebeğinizin uykusunda ilginç hareketler yaptığını gözlemlediniz mi? Yorumlarda paylaşabilirsiniz.